Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler daha doğrusu. Bugünkü aracımız Cabrio A3 aracımız. Buna ambiyans aydınlatması yaptık demiştik zaten. Bugün için A3'ümüz var. Bir tane Q5'imiz vardı. Q5'imiz bitince canlı yayın yapamadık. Kısmet A3'eymiş. Geçelim A3'ümüze. Aracımız kırmızı, ateş ediyor. Yanıyor. <laughs> Kapılarımız. Ön göğüs. Kumandamız buradaydı. Kumandamızı alalım. Aracımız kabrio olduğu için ışık şiddetini kısabiliyoruz. Açabiliyoruz. Müzik ritimlerini yapabiliyoruz. Muhammed, ışığımızı kapatabilir misin kardeşim?
Kabrio da farklı duruyor ya arabanın içerisi. Şöyle üstten görüntü alabiliyor muyuz diğerlerinde olduğu gibi? Bununki farklı çıtalara sahip. Bu karbon çıtalı olanlardan değil bu aracımız. Düz çıtalı olanlardan, tek renk gri renkli olanlardan. Işık şiddetini kısayım. Bakın daha net belli olur. Farklı ritimler de var. İyi günlerde kullan kardeşim. Aleykümselam Zafer kardeşim. Forester ilk numunemizi aldık. Küçük bir rutuşu var. Allah kısmet ederse rutuşunda yapılacak yarın bir gün. Muhtemelen yani gelecek hafta sonuna doğru seri üretime geçeceğiz.
Ýüregimde bu şagalan ýer edýär. Görmeden ýeke sen, gözlerime bu gözlerim seredýär. Durma gel,
Ziyaretçimiz de gelmiş.
bolsam diýip ýüregim arzuw edýär. Diňe sen, diňe sen, maňa başga tomaşaçy seretýär. Gözleriňe, gül ýüzüňe, owadanja görküňe seretsemde her ýerde geredýär. Şoň üçin goýmadyň seretmän, goýup bilemok seret seretmän. Bolmadyňa gel seni ýekejem, gel seni ýekejem.
<laughs> Kardeşim, iş malzemede değil, iş işçilikte, kesip biçmekte. İnşallah bulursun bir gün yaparsın. Kapıya mı kondandır hocam? <laughs> Tabi abicim, Volkswagen CC için yaptığımız Instagram'da resimlerimiz var.
Harcamadan geçen hiçbir
Oradan bakabilirsiniz. Detaylı bilgi için de 532 738 03 40'tan.
Saçmalamaktan korkma.
Resimlerde öyle gözüküyor kardeşim ya. Yani videoda insanın görmediği şeyleri de gösterdiği için, net resim olmadığı için dalgalı çıkar. Seat Atega, bana kapı resimlerini atarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Eğer olup olmayacağını da bilgisini veririm. 530 pardon 532 738 03 40. <coughs> Normalde bu kadar şiddetli de durmuyor. Tek çizgi ve net gözüküyor. Videolarda ve resimlerde dediğim gibi çok net çıkmaz. Resimlerde de olsun, videolarda da olsun ışık fokus yapar, dağınık durur. Normalde çok toplu bir ışığı vardır. Dağınık da değildir. Nettir. O dalgalanma o kameradan kaynaklı bir şeydir. LED'lerin hepsini dalgalanmış şekilde görürsünüz. Örnek olarak da ışıklarda, kırmızı ışıklarda veya yeşil ışıkta, sarı ışıkta kamerayı tuttuğunuz zaman yanıp söndüğünü görürsünüz. Bu ne demek? LED'lerin bu elektrikle ilgili bir şeydir aslında. Elektrikteki 50 Hz dediğimiz olay, yani 50 yukarı 50 aşağı Hertz periyotlarında dalgalanma vardır. O dalgalanmaları LED algılar. LED'de ama senin gözün algılamaz. Gözün algılamadığı için de kamera algılar onu. Kamera görür onu. Sen göremezsin ama. Hakan Emmoğlu hoş geldin. Profi Cardent hoş geldin kardeşim. Hamit abim hoş geldin. İzmir'e sevgiler.
Misafirimizin de dikkatini çekmiş bak ışıklar. <laughs> Ankara'dan Serkan abim hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah. Şöyle geriden alayım. Bakın araç ne kadar güzel gözüküyor. Bir mekana gittiniz. Tabii ki kardeşim. Canlı yayından sonra yardımcı olacağım. Bir mekana gittiniz düşünsene de öyle açıyorsunuz kapıları. Oh can canlı fena. <laughs> Ateş ediyor. Kırmızı da arabada kırmızı, içi kırmızı.
Hep aynı yönden çekmeyelim. Sonra derler ki öbür tarafta yok mu? <laughs> Ruh halinize göre renk değiştirebilirsiniz. Teşekkürler Çelebi kardeşim. <coughs> CC'lerde de çok güzel oluyor. Onların ön göğüs kısmı şapka şeklinde. Gözü de almıyor hiç. İnanılmaz hoş duruyor o arabalarda. Işığı kısabiliyoruz bakın. Kıstık kıstık kıstık. Neredeyse yok derecesine getirdik. Varlığı yokluğu belirsiz şu an arabada.
Bir kademe yükseltiriz. Bir kademe, bir kademe, bir kademe istediğimiz kadar yükseltip ışığını kısabiliyoruz. Ritmik olarak <clears throat> yakıp söndürebiliyoruz bütün renkleri. Renk geçiş aralarındaki hızlarını ayarlayabiliyoruz. Bakın. Hızlandırabiliyoruz.
Supradyn Enerji, voleybolun yaşam enerjisi sponsoru.
Bakın kapatıyorum. Kapattım. Herhangi bir şekilde hiçbir yerde çıkıntı, öyle araya sıkıştırma falan hiçbir şey yok. Araca bindiği zaman bir kişi kesinlikle araçtaki ambiyans aydınlatma yanmadıktan sonra hiçbir şekilde anlamaz bu arabada ambiyans aydınlatması olduğunu.
Ki sen benim gözyaşlarımda gördün. Sen benim ilk
<coughs>
Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin.
Hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Elin her yerde, elinde pamuk var. Bilmez misin yüzüm düşmüş, kaç gündür düşünüyorum. Tenhalaştı kahvaltılarımız, bomboş bakıyoruz artık. Kalbim var da susuyor gibisin. Ki sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk anımı gördün. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin.
Gel kardeşim gel. Araç hazır.
Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin.
Gelebilirsin. Yakından çok daha iyi kardeşim. Oradan iyi değil. Yakından çok daha iyi. Kardeşim bardaklıkta hiç led veya ambiyans aydınlatma yok. Sıkıntı orada. Arabanın bardaklığında yok, öyle bir şey yok. Hı? Ha, gösterdim. Hiçbir şekilde hiçbir yerinde aracın öyle çıkıntı, göze batan hiçbir şekilde hiçbir yer yoktur. Bizim en önem verdiğimiz şey odur bakın.
Bak şöyle söyleyeyim Murat kardeşim. Üniversal ürünlerimiz şu an yapılan araçların hemen hemen diyebilirim daha orijinal olacak. Fabrika kesinlikle ve kesinlikle yapılan ürünlerden inanılmaz derecede hoşnut kalacak. Allah kısmet derse ilk numunem geldi. Ufak bir rötuş yapılacak. Yani gelecek hafta sonu Allah kısmet derse yani kalmadan seri üretime geçeceğiz. Yani muhtemelen montajları bu ayın sonu, zaten ay sonuna yaklaştık. Yani gelecek ay başına Allah kısmet derse 1'i 2'si gibi seri üretim montajlarımız başlayacak Universal'lerde. Ama şöyle söyleyeyim, inanılmaz plastik dokusu kullandık. Almanların kullandığı plastik dokudan kullandık. Dokusu çok güzel oldu. Çok kaliteli oldu. Yani ben çok beğendim. Çok da iyi olacak Allah'ın izniyle.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur?
<coughs>
Seni gördüğüm zaman günlerim dökülür. Seni gördüğüm zaman
Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
bakınca
Bir üretime başlayalım abim. İnşallah netleşecek onların fiyatları. Bir sorunuz olursa 532 738 0340'tan bana ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Yazarsınız, kesinlikle dönüş yaparız. Yoğunuzdur ama mutlaka dönüş yaparız biz size. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.